Fenerbahçe, Ferençvaroş karşısında bir ila birlik beraberlikle hesaplarda olmayan iki puan bıraktı. Son iki maçta dört puan bırakan Sarı Lacivertliler UEFA Avrupa Ligi'nde çok daha yukarılara koyduğu hedeflerinden biraz daha uzaklaştı. Ancak hayallerin bitmesini engelleyen Talisca oldu. Attığı golle Sarı Lacivertlilere bir puan kazandırdı, sahanın en iyisi oldu. üç isabetli beş şut atan Talisca ayrıca girdiği on iki ikili mücadelenin yedisini de kazanarak çok güçlü olduğunu bir kez daha gösterdi. sekiz nokta üç ile sahadaki en iyi futbolcu olan Sambacı'nın Ferençvaroş istatistikleri, gol bir gol beklentisi, x, sıfır. iki şut beş, üç, isabetli şut gol beklentisi, X G A T, sıfır nokta üç altı asist beklentisi, H, sıfır. on beş kilit pas iki rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, yirmi yedi bölü otuz iki, yüzde seksen dört, uzun top, isabetli, dört bölü dört, yüzde yüz. Topla buluşma yetmiş zeminde ikili mücadele, kazanılan, on bir, altı, hava topu mücadelesi, kazanılan, bir, bir. Maç sonu açıklamaları. Anderson Talisca maçtan sonra şu açıklamaları yaptı. Zor bir maç oldu. Maç başlarken stratejimiz topa sahip olmaktı. Girdiğimiz pozisyonları daha iyi değerlendirebilirdik. Takım olarak çok mücadele ettik. Kendi performansımı pozitif buluyorum. Oynamak için çok çalışıyorum. Hem performansımı hem mücadelemi olumlu buluyorum. Takımın son dönemdeki performansı çok iyi, iyi maçlar çıkardık, takım içinde iyi bir birliktelik var, bu da güç katıyor. Pazartesi önemli bir maç oynayacağız. Evimizde oynayacağız, tek hedefimiz kazanmak ve sezon içinde pozitif bir adım atıp ligde en üst sıraya çıkmak. Önemli bir goldü. Archie'yi ortaladı, Levent indirdi. Bu tarz gollere çok çalışıyorum. Sağ golle çok gol atamıyorum ama yine de güzel gol oldu.